Hay Allah ya.
Ah.
Selami neredesin güzel kardeşim? Her yerde seni aradık ya.
Selami bu gözlükler ne Allah aşkına ya? He? Nereden çıktı bunlar şimdi?
Ya ne Selamisi, ne diyorsunuz siz? Ben Selami değilim, bir yanlışlık.
Anam şuna bak, şivesi de gitmiş. İstanbul beyefendisi gibi konuşuyor. Ne oldu Selami, başına bir şey mi düştü, hayırdır?
Sorma Cemil'im, Ramazan aratmıyor bugün vallahi. Sabahtan beri bir oyunun içinde yani.
Ya Allah aşkına bir durum, bir yanlışlık var. Ben Selami değilim. Konya milletvekiliyim.
Ben de astronotum.
Bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim ya ben. Selami buraya gelirken üstünde bu takım mı vardı yani? Böyle miydi?
Ee.
Yok bu değildi galiba, başkaydı.
Farklı var, farklı.
Bir yanlışlık var sanırım.
İyi de nasıl olur ya? Tıpatıp aynısı Selami'nin.
Bakın, arkadaşınızı görmedim ama o olmadığıma emin olabilirsiniz. İşte kimliğim.
Yaptık biz ya.
Vekilim çok affedersiniz.
Ee, kusura bakmayın, bir yanlış anlaşılma oldu sanırım.
Önemli değil. Olur, insan insana benzer.
İyi de bizim Selami nerede?
Nerede bu çocuk?
Selami nerede?
Vekilim, siz burada mıydınız? Siz buradaysanız toplantı salonundaki kim?
Toplantı salonu diyor. Toplantı salonundaki kim diyor?
Yaparız tabii ya. Yolda yaparız, köprüde yaparız, barajda yaparız. Hepsini yaparız yani. Siz yeter ki isteyin, hepsini yaparız.
Selami sen ne yapıyorsun la burada?
Amcaoğulların bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben toparlayamadım da. Beni milletvekili zannettiler. Bu arada ben de bir sürü söz vermiş bulundum.
Bunlar bize bahsettiğiniz amcaoğulları mı? Hani okul yapacak olan.
Ne? Okul, okul, okul mu yapacağız?
Sen insanlara okul sözünü verdin oğlum.
Sadece okul neyin de değil. Köprüden tutun da hastaneye kadar yapacağımış. Allah razı olsun vekilimizden.
Şimdi biz vekilimizi almak zorundayız. Ee, ufak bir işimiz var vekilimizle. Sonra tekrar getireceğiz vekilimizi. Tekrardan getireceğiz vekilimizi. Hadi bakalım. Hadi, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Hadi. Hadi.
Vallahi insanların dertleriyle ilgilenmek iyi geldi ha amcaoğullarım. Ya insan memleketin dertlerinden dertlenince bir tuhaf oluyor la.
Merhaba Selami Bey. Nasıldı toplantı?
Ano gerçek vekil. Vekilim ne olur kusura kalmayın ya. Arkadaşlar öyle apar topar getirince beni buraya. Ben ne edeceğimi de bilemedim.
Problem değil. yirmi üç Nisan'da çocuklara verirdik koltuğu. Bugün siz almış oldunuz.
Bu arada bu yaşta vekil olmanız da oldukça takdir edilesi sayın vekilim. Ya sizin gibi gençlere çok ihtiyacımız var bizim ya, çok. Ee, bir arada biz size dertlerimizi anlatsak, bizi de dinlersiniz değil mi?
Sayın vekilim, siz Selami'nin kusuruna bakmayın. Yani buraya geldiğimizden dolayı heyecandan ne yapacağını şaşırdı.
Vekilim siz toplantınıza bakın ya. İşinizden gücünüzden geri koymayalım sizi biz.
Tekrar kusura bakmayın.
Neyse, tatlıya bağladığımıza göre hoş geldiniz. Yine bekleriz.
Sağ olun vekilim. Gelirik, gene gelirik. <laughs>
Vekilim, e, biz de sizi Gedelli'de ağırlamak isteriz. Bu gençlerin çok güzel çalışmaları var. Onları görmenizi çok arzu ederim.
Bak.
Geleceğim, geleceğim. Açıkçası merak ettim. Mutlaka geleceğim.
Beklerik.
Çok iyi insan.